Birazcık gezme zamanına ne dersin de arabaya çarp. Motora da çarpacağım. Şın şın şın. O kaş kaş. Dıkkın dışın dıgı dıgı dış. Dıkkın dışın dıgı dıgı. Ah! Dıkkın dışın dıgı. Ah! Dıkkın dışın dıgı dıgı dış. Dıkkın dışın yürüyebilirim. Ama hala gidiyorum. Hayattayım. Lan arabam. Arabam, arabam, iyi misin araba, iyi misin araba? Araba bunu sana kim yaptı araba? Araba. Anam arabam, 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 iyi misin arabam, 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 iyi mi, bir bir. Arabam, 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 iyi misin arabam, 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 iyi misin arabam? Arabam iyi misin araba? Araba. Lan benim elim niye dondu? Elim dondu lan. Araba. Araba gitti. Araba. Araba. Kaputun şey yani araba. Bile burada onları yapan hesabını söyleyeceğim. Ben yaptım birader. Oğlum sen kime bunu Ulan sen benim arabama nasıl çarparsın? Çarparsın yaprağını kopartırım senin. Aa yapma. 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 Yapma vermiyordum yapma. Lan yapma derim buraya gel. Oğlum ölmüyor lan bu. Aa, yapma. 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 Oo, silah otomatikten kendi sıktı. Şu silah alıver. Aha. Sık bakayım. Çık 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 çık. Şöyle. Allah silah. Ay şu silah şöyle kafasına vurayım şöyle. Öl lan artık. Yürü git. Silah mısın nesin ya? Oğlum ben bunu niye tutuyorum şimdi? Hay. Arabamın bedelini ödedin sincik. Oh oh oh. O ne lan? Şunu ino usukuturu yaftur. Şın gel lan buraya. Silah tutacağım. Hoppa. Sen benim arkadaşıma saldıramazsın. Dışın. Nasıldı ama şovum? Çok mu güzeldi?
Oğlum silah gitsin lan. Oğlum deli misin? Ne yapıyorsun? Ben deliyim, deli, delisin, ben deli. Sen mahallenin delisiyim sen. Ben bunun arkadaşıyım. Var ya, şunu bir bong çünkü böyle. Arkadaşıma saldıramazsın ha. Arkadaşıma saldıramazsın sen. Benim şak diye vururum. Diyorum ben. Ne yapıyorsun? Aa, bu ne böyle? Hayır, bu ne? Ne oluyor lan? Sus lan artık. Buraya gel. Özellikle. Selamünaleyküm. Hayırdır bıngış. Aa! Selam mı diyecek? Oo! Oğlum. <laughs> Yendim zafer. Oo, gel bakalım buraya. Sen kimsin lan? Asıl sen kimsin lan? Oğlum bak, gece gece night yaptırma bana. Bum, şın şın. Ama zaten şın şın gang şın şın. O gang şın şın. Oğlum bak, senin kafan koyarım ha. Senin kafan. Senin kafan koyarım. Öldü gitti salak. O kim lan? O del kayıt lüskülük de. Uyuyor mu? Bırak be. Bırak be. Bırak. Bırak, eline koyarım, yapma. Bırak lan beni. Bırak. Bırak beni. Beni bırak. Beni bırak lan.
Burası da herkes kavga eder. Evlat, burada herkes kavga eder. Hiçbir şey sorgulama. Silahımı alıp sen. Tamam dayı. Dayım öldü. Abi dayı öldü. Şimdi öldürme zamanı. Geliyorum lan. Beni bekle. Kanka selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ya kornar bir kornar aman kornar diyorum. Şu kaktüsler var ya, kaktüsler. Ne alacakmış? Ya oğlum Melon vs kaktüs gibi o ne? İyice Melon vs bir şey savaşa döndü. Ay ya. Bu da zaten şeye benziyor. Şu neyse biz devam edelim. Ne diyor? Gidelim mi? Al bu silah, gidiyoruz. Dayı o silah mı? Biz buna silah diyoruz. He, ekipman diyelim yani. Sen ne kullanacaksın? Ben ne kullanacağımı biliyorum. Aa! Orası sokma. Ben ne kullanacağımı biliyorum. Bak şimdi. Bak bu benimki. Ama sen minik ederdin ya. İyi tamam, sana da bir şey, iyi bir şey atarız şimdi. Oo, ona lan adam yakıcı silah getirdi. Eyvallah kanki. Şimdi savaşa gidiyoruz. Yürü kanki. Zaten iki kişiyiz. İki tane kaktüs vardı, onları hallederiz. Evet. Şimdi gelin buraya. Kanka eğil bakayım. Hoppa. Gel lan buraya. Sıkacağım şimdi sana. Oğlum bok sıkarsın. Oo, silahına çarptı. Yardım et. Şimdi sıra sana geldi. Bok bana geldi. <laughs> Minigun'ını aldım. Bu nasıl minigun kullanılıyor lan? Evet işim bitti. Hayır yapma. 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 Ellerim kanka yardım et. Tuk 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 tuk. Şimdi sıkacağım. Uy çekil lan oğlum, ne yapıyorsun lan sen? Oğlum eyvallah.
Oğlum yavaş. Lan oğlum silah tutmadan nasıl sıkıyorsun? Sıkacağım. Aa, oğlum yeter. O iyi ki regen iğnesi var. Bize regen iğnesi lazım. Çabuk. Lan bu önümdeki nereden çıktı şimdi? Kanka sana da basıyorum. Allah. Allah. Aa. Allah. Lan telefondan bildirim geldi herhalde. Bildirim neymiş? Oğlum silah git. O bildirim neymiş? Hemen telefondaki bildirime bakayım. Neymiş kanka? Okuyorum. Oku dostum. Evet. Bu barış mı oldu? Barış olmuş. Barış mı olmuş? Bak. Oo harbiden. Dünyalar arası. Dünyanın arası ne? Kişiler arası. Yani ülke arası savaş bitti. Ülke niye savaşıyor? Ülke şehirlerine niye neyse. Savaş bittiğine göre artık bizim de şey yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bir şey bizim de artık gitmemiz gerekir. Nereye? Bilmiyorum, bir lokanta gibi bir yer yani. Bir yemek kutlamak için yemek işte. He tam yürü gidelim. Eskiden nasıl var bizde? Oo kanka. Yemekler de çok güzel daha. Harbiden kanka da. Kanka. O ne? Bu ne lan? Tomato. O kırıldı lan. Bir şey olur mu ki? Bilmiyorum kanka. Şey, kötü bir kokusu vardı ama yakınlaştığımda. Hadi bakalım inşallah yaratığa falan dönüşmeyiz yani. Değil mi? Evet valla dönüşürsek baya. Var ya. O aman aman aman. Çok kötü şeyler. Çok kötü. Harbiden lan. Gidelim. Hadi. He. Lan yüz, lan yüz, lan. Lan yüz. Kulak çıktı, kulak çıktı. Lan ne oluyor? Kulak çıktı, kulak çıktı, kulak çıktı, kulak çıktı, kulak çıktı, kulak çıktı. Kulak çıktı, kulak çıktı, kulak çıktı. Kulak çıktı, kulak çıktı, kulak çıktı, kulak çıktı, kulak çıktı, kulak çıktı, kulak çıktı. Oğlum bu müzik ne? Lan Ne oluyor lan? La bunlar kim? La bunlar kim? Hayır, hayır. Ha, ha, ha. Ne oluyor lan? Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Allah Allah, Allah Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Oh, rüyaymış da niye sabah karanlık abi, niye burada oturuyor gene? Bir iş güç hallediyorum birader. Abicim bir sus be abi be. Abicim bir sus be. Bir şeyler hallediyorum. Aha, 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 aha. Yakala dur, yakala, yakala, yakala. S, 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 dur, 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 alma, dur, dur, ben alacağım, dur, dur. Oğlum dur alma, vermese. Gene delirdi PUBG, PUBG. Öf, konuşma oradan bak görürsün gününü. Ya anam yine bir yere mi gitti? Yok, yatıyor üst katta o. Ben nasıl uyandım? Niye kaldırmadı beni? Seni ben kaldırdım. Nasıl yani? Ne nasıl yani? Kulaklık taktım kulağına. Ya of. Ya ben şimdi bunlarla uğraşamam. Okul saati değil mi? Evet. Babam yine çatıda bir şeyler mi hallediyor? O yine çatıda bir şeyler hallediyor. Of. Açın lan şu kapıyı. Ana ana ana. Açın lan şu kapıyı. Kapıyı açın lan abi tabanca. Evet, geçelim.
Ana Allah lan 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 düştü. Düşüyor. Aa. Allah. Ne oluyor ya, ne oluyor? Aa, oğlum yardım edin. Of of, şimdi en alt kata girip annemden yemek hazırlamasını isteyeceğim. Of of, keşke. Aman ben niye keşke diyorum. Tövbe Allah gideyim. Aa, düştüm lan, düştüm aa. Aa, yemek yine koymuş da. Elma koymuş bir tane. Anne elma niye koydun? Ben bu elmayı yiyeyim. Nom nom nom. Şu çayı doldurup şöyle kop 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 kop. Allah. Şu. Allah lan, bu ne lan, bu ne oğlum? At lan bunu. Bu ne? Bu ne? Çok o. Yürü git lan. Git. Git. Aa, git. Aa, git. Aa, git. Git. Neyse ben okula gideceğim. Aa, git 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 git. Ye. Push. Şın. Git git git. Ye. Ye. Neyse. Anam uyanacak şimdi. Bakayım anam uyanmış mı? Dur bakayım anam uyanmış mı? He, uyuyor. Tam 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 tam. Uyumuş uyumuş. Oh. Ama rüya neydi öyle? Oh, kafamı çarptım lan. Lan çık çık çık. Çık lan. Kafam çarptı. Uf. Şu okula gideyim. Aman. Aa. Neyse ben okula gitmeye devam edeyim. O şişmanım şişmanım. Allah geldim. Oğlum hoca gelmedi mi daha? Yok gelmedi. Abo. Ya sabah sabah niye okula gidiyoruz ya? Oğlum bir türlü oturamadım. Bu sırayı nasıl yapmışlar? Ya oturayım artık yeter. Şu bacağım sığsın şuraya. Sığdı. Heh. Tamam oturabilirim de kol düzenim de gitti. Bu ne? Koluma ne oldu? Aha. Evet. Dersimiz ne? Benim oturuşum yine böyle. Bu sıradan ver lan, iki tane sıra eklemiş lan buraya. Sıralar ne şimdi? Sorgulama tomato onu. Lan sen beni o kadar sesle nasıl duyuyorsun? Duyabiliyorum. Ama hoca gene, hocanın arabasını gördüm hoca gene. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Günaydın. Günaydın öğretmenim. Evet şimdi dersimiz işlenecek. Hocam. Ne var oğlum? Niye böyle konuşuyorsunuz? Pardon.
Dur bir dakika, şu yazıyı kırmızı yapayım ha. Tamamdır. 2 dakika bir şeyi böldüm ama videoyu böldüm ama bir şey. Hocam bu sıralar ne? Hocam evet hocam. Evet hocam. Evet hocam. Evet hocam. Bu sıralar yeni gelen öğrenciler için. Bungşınk. Gangşınk. Bu yaprağım kırıldı. Hocam hangi defteri açıyoruz? Allah Allah Allah, gel buraya. Buraya. Lan buraya gel. Lan gel buraya. Lan hangisini alıyorum lan ben? Dur dur dur. Oğlum ne yapıyorsun? Kitabı fırlatma kitabı. Heh. Düzgün yapalım. Evet. Yeni gelen öğrenciler için. Aa, öğretmenim yeni gelen öğrenciler kısmı. Oo, neyse. Yeni gelen öğrenciler kısmı. Oğlum ne yapacaksınız? Halledeceğiz hocam biz ya, değil mi? He, halledeceğiz biz. He. Oğlum hallederiz biz hocam. Hallederiz. Onu da yaparız, bunu da yaparız da. İki tanecik sıra gelmiş. Ne yapacağız ya biz bununla? Bir tane daha sıra gelecek. Oğlum. Ay siz beni dalga mı geçiyorsunuz ya? Hocam. Efendim. Agalarımız olsun. Kız olmasın. Evet. Bence kız olsun. Koyarım kızına da şimdi. Tamam tamam. Erkek olsun erkek. Ağamız olsun yani. Kızı yani. Ya o hayır ya. Tamam tamam. Hani koyarım kafana bak. Tomato senin de kafanı koyarım bak. He. Tamam tamam, kız olmasın. Agalarımız olsun yeter yani ya harbiden. Hey. He şöyle adam oluyor ya. <laughs> Yarın gelecekler. Oo, isimleri ne? Birininki Mahmut, diğerininki Muhmat, birininki Mihmat, diğerinki Mahmut, Muhmat, Mihmat. Hocam bu nasıl isim ya bunların? Bilmiyorum oğlum işte. Kakılmış değil ki, satılmış değil ki. Neyse dersimize başlıyoruz. Dersimize başlıyoruz çocuklar. Kitap verelim bakalım buraya. Şimdi kaçıncı şeyde kaldık biz? Matematik defterlerinizi açın.
Problemler yapacağız. Ya. Tamam hocam, hemen açıyoruz matematik. Burada defter hocam, burada defter. Defter nerede lan? Ah, defter burada. Hocam burada defter. Tamam, kitabı koyma sırtıma. Oo, çocuklar hemen yazın bakalım. Evet. Şimdi problem 1. O yok, 1 değil. Biz kaçta kaldık? 24. Problem 24. Problem yazın. Şimdi Mehmet'in fıçık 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 fıçık. Oğlum ben kitap açmadım. Defter açmam lazım. Ben de defter açmadım. Çok açmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Evet. Hocam ne yazıyorsun hocam? Hocam hocam hocam. Aha da dur. Şu defteri koyayım şöyle. Lan kol buraya gel kol. Aha yazayım bir dakika. Aha. Lan çabuk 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 çabuk. Evet. Mehmet. Günde yarım sayfa kitap okuyormuş. Yarım kaçtı çocuklar? Yarım kaçtı? 2 2 2. Ya biz niye birinci sınıf gibi davranıyoruz? İki çocuklar. Evet, 2 yazdık. Evet. Evet. Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Evet çocuklar şimdi top toplar. Şimdi işte bir hafta sonra geçtikten sonra bir pazartesi kitabın 8'de 5'ini okumuştur. Ha. Bu çocuk yani Mehmet günde kaç sayfa kitap okuyordur? Yazın bakalım. Hocam nasıl sordunuz, bu nasıl soru? Valla Enes Batur'un attığı gönderiler daha iyiydi. Bu nasıl bir karmaşık soru? Acaba yeni öğrenciler kim? O sırada beyin hücreleri. La beyin sus lan beyin. Oğlum size ne, ben komutanım lan. He pardon beyin abi. Oğlum bak hücreler düzgün durun, kavanozun içinden görünüyoruz. Bak domates sanıyorlar bizi. Sakın belli etmeyin bakın. Benim beyin olduğumu ve diğerleri sizin beyin hücreleri olduğunuzu. Tamam belli etmeyiz, belli etmeyiz. Domates sanıyorlar bizi ya. Biz bu arada domates değil miyiz ya? Oğlum sus. Hocam zaten biz domatesiz ya.
Hey. Hocam zaten biz domatesiz. Ne lan? Neyse. Yazdım bari dinlenem ya. Bitirenler kapatabilir. Bana göstersin ya da. Heh, hemen gösteriverelim. Bir dakika. Oy oy bitti, öğretmene de gösterdim. Ay. Şimdi şu kapıdan silahlı adamlar girse. Ben de hepsini takur tukur dövüp silahlarıyla kafasına sıksam. Ne havalı olurdu var ya. Ya da kafalarına sıkmayayım. O suç olur. Silahlı adamları dövüp polisler teslim etseydim ne havalı olurdum var ya. Okuldaki kızlar da bana aşık olurdu. Zaten okulda 5 tane kız var lan. Neyse. Hocam bitti, gösterebilir miyiz? Bağırma kulağımın dibinde. Tamam ya. Yok yok yok. Şimdi ikinci soruyu okuyorum, bitirin. Bitirin bak. Hocam bitirdi. İkinci soruyu okuyorum. Şimdi İstiklal Marşı'nda kaç harf vardır? Ne oluyor lan aşağıda? Peki bu sayının su kaçtır? Oo hocam buradan geldi, çok kolay. Evet hocam. Evet buradan geldi, çok kolay. Ya ne oluyor ya? Bu ne zor iş ya. Oh, oh. Allah ne oldu lan? Bir dakika ana ana. Oğlum ne oluyor lan? Ana aa, kola. Aha de tık tık şunu yapayım. Tık tık. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan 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 lan. Ben düşüyorum. Hocam arkada ne oluyor? Ne oluyor oğlum arkada? Allah! Bacak. Allah. Bulmuş. Yürü git. Kafa. Ben çıkacağım. Çıkacağım. Geldir gel.
Justin Bieber gibi. Justin Bieber. Ayağım koptu. Ayağım kaldı orada. Ayağım. Ayağım kaldı. Sıkıştım. Yardım edin. Kurtarın beni. Evet. Neyse, bir şey yok. Şimdi biz dersimizi... Ne oluyor lan? Dursun dursun. Hocam ne oluyor? Oh, hocam o ne? Hocam. Hocam patlayacağız. Hocam ne oluyor? Çocuklar ne oluyor? Çocuklar. Çocuklar niye donup kaldınız? Ne oluyor orada aşağıda? Lan. Çocuklar o neydi? Bilmiyoruz hocam. Yardım edin. Bum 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 bum. Çocuklar. Lan çocuklar ne oluyor çocuklar? Çocuklar! Şın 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 şın. Çocuklar kaçın! Çocuklar kaçın! Kandola. Oyun çöktü. Oyun çöktü. 7 milyon yıldır bekleyecek miyim ben böyle? Oyun kastı. Bölüm bu kadar olsun. Çok uzun bir bölüm oldu. Bay bay.